Allah, Allah Gidebilirseniz Medine-i Münevvere'ye gidin. Ve gidebilirseniz Medine'ye genç yaşta gidin. gidişiniz musab gibi olsun. Henüz ayaklarınıza takılmadan dünya Henüz ruhunuz günahı tanımadan gidin. İlk günlerdeki gibi olsun efendimize gidişiniz. Hani Hazreti Ali 10 yaşındaydı. Sübeyir bin Avvam 12 yaşında. Habbab bin Eret 16'sındaydı. Hazreti Cafer 20'sinde. Mesleme bin Selame 24'ündeydi. Umeys'in kızı Esma gibi genç yaşta gidin. Hazreti Zeynep gibi saf ve temiz. Efendimizin etrafında yürüdükleri gibi siz de mescidin bahçesinde yürüyün. Melekler belki sizi onlara benzetir. Tıpkı Zeynep'in yaşında derler. Fatıma'nın yaşında, Ali'nin yaşında. Melekler sizi yaşınızla benzesin. Allah da yaşayışınızla. Sanki siz başka bir ümmettiniz ve Allah'a dua ettiniz. Ya Rabbi bana bir kereliğine ümmeti Muhammed'le umre yapmayı nasip et. Allah duanızı kabul etti. Şimdi siz Medine-i Münevvere'desiniz. Çevrenizde gördükleriniz peygamber misafirleri. Ev sahibinin hatrına onları hoş görmelisiniz. Kılabilirseniz ...beş vakit namazı da Mescid-i Nebi'de kılın. Mescid'in bahçesine girerken... ...dünyanın malını da, kelamını da ardınızda bırakın. Salat ve selamla yürüyün. Ve selametle huzura girin. Farz edin ki... ...mihrapta Resulullah var. Ön safta sahabe... ...ve dalga dalga ümmete Muhammed var. Asr-ı saadette kılınan... ...namaz gibi olsun namazınız. Ravza-i Mutahharada namaz kılmak şereftir. Sanki cennette kılmış gibi olursunuz. Ama girebilirseniz Ravza'ya... ...iki rekat kılın, duanızı yapın... ...ve hemen çıkın ki... ...diğer misafirler de o şerefi kazansın. Efendimiz nereye gittiyse... ...o gitti diye siz de gideceksiniz... ...Uhud'a gideceksiniz... ...Mescidi Kıbleteyn'e... ...Hende'ye... ...Kuba Mescidi'ne... ...eğer giderseniz... ...Uhud'un hüznünü... ...Kıbleteyn'in itaatini... ...Hende'nin açlığını... ...Kuba'nın sevincini hissetmeye çalışın... ...hele Uhud... ...Uhud... ...ölmek için çok güzel bir gündü... ...o gün... ...Uhud'da olamayışınıza... ...o gün... Uhud'da öleme işinize ağlayın. Medine-i Münevvere'den ayrılık vakti geldiyse, yaşadığınız ve şahit olduğunuz olumsuzlukları unutun. Belki siz yanlış görmüş, yanlış anlamışsınızdır. Sevdiklerinize Medine'yi ve Medine halkını övgünün en üstünüyle anlatın. Belki ev sahibi sizden hoşnut olur da, sizi tekrar misafir etmek ister. Duamız, temennimiz bu olsun. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam olsun.